Evet. Maşallah maşallah Mustafa Bey. Barajımızda balık bırakmadınız.
Arkadaş bizim barajımız aynalı bu ha.
Yok değil. Değil değil Mustafa. Aynalı mı? Aynalı gibi parlıyor da değil ya.
Bizim barajımız pek değil, yeni yapacak.
Aman aman. Olur öyle ufak tefek. Evet, bu arada fikrinizi alalım Mustafa Bey.
Fikrim, gördüğünüz gibi balık tutuyoruz. Balıklar fena değil. Aşağı yukarı 1,5-2 kiloya yakın balıklar. Bıyıklı sazanlar. Yani şu an Kayseri'deyim. Kayseri'nin belli bir köyünde balık avındayız Ahmet arkadaşımızla. Yalnız bu barajın ismini vermiyorum. Katliamcılar buraya gelip de yığılmasın diye. Kendime ayırıyorum burayı. Her geldiğimde Kayseri'ye ben gelmek için.
Çok güzel. Pardon, siz nerede kalıyordunuz?
Ben İstanbul'dan geldim Kayseri'ye arkadaşımı ziyarete. Eşi dostu ziyarete. İşte buraya geldik bir balık avına. Takıldık sabahtan beri. Bu ayarda aşağı yukarı 10 tane kadar balığımız var. İnşallah işimiz bittiği zaman toplu resimlerini çekeceğiz.
Küçükleri bırakacağız değil mi Mustafa Bey?
Küçükleri bırakacağız. Bundan daha ufakları bırakacağız.
Evet.
Şimdi çekeceğimiz balık adedine göre hareket ediyoruz. 3-5 tane daha böyle balık aldığımız zaman bir 10 tane balığı salıvereceğiz.
Peki, teşekkür ederiz. Rastgele Mustafa Bey.
Şu an toplu resim çekmek için tutuyoruz balıkları. Toplu resim çektikten sonra salıvereceğiz.
Peki, teşekkür ederiz.